Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda Kur'an'da bulunan bir ayetin reformistler tarafından kıvrılmaya çalışılmasıyla alakalı bir analiz yapacağız. Konuyla alakalı doksanlı yıllarda Diyanet'in çevirisindeki kıvırmaların üzerinde duracağım ve bununla alakalı hadisleri okuyacağız. Konuyla ilgili yorumlara bakacağız ve ayetin gerçek manasını analiz etmeye çalışacağız. İlk olarak ayetlerimizi okuyalım. Ayetlerimiz Kamer Suresinin bir ve üçüncü ayetleri arasında geçiyor ve konu ayın yarılmasıyla ilgili. Bildiğiniz gibi bu hususu reformistler özellikle ciddi şekilde kıvırırlar. Yok efendim bu ayette aslında kıyamet döneminde ayın yarılmasından bahsediyor diyenler vardır. Bir kısmı yok efendim burada aslında mecazi anlam kullanılmıştır. Kıyametin dehşetinden bahsetmek için ayın yarılması bir metafor olarak kullanılmıştır vesaire vesaire türlü kıvırma yöntemlerini kullanıyorlar. Ayet okuyalım. Kıyamet yaklaşır, ay ayrılır. Onlar bir delil görünce hala yüz çevirirler ve süregelen bir sihir derler. Yalanlarlar da kendi heveslerine uyarlar. Ama her işin bir sonucu vardır. Şimdi bu ayet Diyanet'in doksanlı yıllardaki bir ayet çevirisi değerli arkadaşlar ve oldukça hatalı bir çeviri. Yani oldukça değiştirilmiş bir çeviri. Mesela kıyamet yaklaşır diyor, ay yarılır, ayrılır diyor. Oysa bunlar kıyamet yaklaştı, ay yarıldı şeklinde ve devamında da zaten bu mucizeye gören müşriklerin buna büyü, sihir demesinden bahsediliyor açık şekilde ve onların gördükleri mucizeye inanmayan, heveslerine uyan kişiler olduğundan bahsediliyor. Burada birkaç nüans var, birkaç bölge değiştiriliyor ve bunlar değiştirilerek burada sanki Muhammed'in ayı yarmasından bahsedilmiyor da kıyamet dönemi ayın yarılacağından bahsediliyormuş gibi bir hissiyat yaratılmaya çalışılıyor. Söylediğimiz gibi ayetin içinde birçok farklı hata var, yanlış var. Aslında bunlara yanlış demek de doğru değil. Bilerek bunlar yanlış çevrilmiş diyebiliriz. Çünkü koskoca Diyanet herhalde böyle basit hatalar yapmazdı. Tabii ki günümüzdeki çevirisi daha doğruya yakın olabilir. doksanlı yıllarda herhalde bunun akıl dışı, bilim dışı, mantık dışı olduğunu Diyanet'in içinde kavrayan daha fazla insan vardı veyahut o dönemki Türkiye şartlarından dolayı günümüzde daha doğruya yakın çeviriler yapılıyor olabilir. İktidarın ve toplumun yapısı gereği uygun bir zeminin oluştuğu düşünülerek böyle bir şey yapılmış olabilir. Konuyla ilgili ayetin bütün çevirilerine bakmadım. Yüzden fazla çeviri var biliyorsunuz. Tabii ki kıvıranlar da mevcut. Reformist akımlar biliyorsunuz. Bu tarz ayetleri kıvırmaya bayılırlar. Şimdi bu ayetin bu çevirisi, yani Diyanet'in bu doksanlı yıllarda yapmış olduğu çeviri, Kur'an yorumlarına, tefsircilerin yorumlarına, konuyla alakalı hadislere ve ayetin genel yapısına çoğunlukla uymuyor.
Elmalılı Hamdi Yazır'ın çevirisi şöyle o yıllarda. Yaklaştı saat. Yani kıyamet yaklaşır demiyor Elmalı. Doğrusunu söylüyor. Saat yaklaştı, yani kıyamet yaklaştı diyor. Ay yarılır demiyor. Ay yarıldı diyor. Çünkü geçmiş zamanda yaşanan Muhammed'in geçmiş zamanda yapmış olduğu, gerçekleştirmiş olduğu bir mucize bu. Hala bir ayet görseler yüz çevirip derler ki müstemir, yani bu bir sihirdir, büyüdür. Yalan dediler, hevalarına uydular. Değişiklikleri fark etmişsinizdir. Baştaki iki kısım zaten değişik. Diyanet'in çevirisinde sanki olmamış bir şeyden, ileride olacak bir şeyden bahsediliyor. Kıyamet yaklaşır, ay yarılır vesaire. Elmalı ise kıyamet yaklaştı, ay yarıldı diyerek bunun Muhammed'in gerçekleştirdiği mucizeden bahsettiğini açık şekilde, yani ayete de uygun olan şekliyle açıklamış. Hasan Basri Çantay'ın o dönemki çevirisi şöyle. Saat yaklaştı, ay ikiye bölündü. Onlar bir mucize görürlerse yüz çevirirler ve müstemir bir büyüdür derler. Peygamberi tekzip ettiler, heva ve heveslerine uydular. Halbuki hayru şer her iş bir gayeye bağlıdır. Yani demek ki bu ayette şu konulara temas ediliyor. Kıyamet yaklaştı. Bu yaklaşmanın bir belirtisi olarak ay ikiye bölündü, yarıldı. Ayın ikiye bölünmesi bir mucizedir. İnanmayanlar bu mucizeyi gördükleri halde Muhammed'i yalanladılar. Her mucizede olduğu gibi bu mucize konusunda da aralıksız sergilenen bir büyüdür dediler. Böyle derlerken kendi heveslerine uydular. Ne var ki her iş Allah katında kesin bir hükme ve karara bağlı olarak gerçekleşmektedir. Yani Allah kendi kararıyla Muhammed'e bu mucizeyi gerçekleştirmiştir. Siz buna ne kadar büyü de deseniz, sihir de deseniz bu böyledir. Siz inanmayan, hevesine uyan kafir bir topluluksunuz. Yani açık şekilde ayette Muhammed'in ayı ikiye bölme olayından bahsediliyor. Kıyamete yakın gerçekleşeceği varsayılan bir doğa olayından bahsedilmiyor veya bir metafor, mecazi bir ifade kullanılmıyor. Şimdi konuyla alakalı hadisleri okuyalım. Hadislerde ayın ikiye bölünme mucizesi şu şekilde aktarılıyor. Buhari'nin de yer verdiği hadislerde ayın ikiye bölündüğü, parçalarından birinin Hira Dağı'nın bir yanına, öbürünün de öbür yanına ya da üstüne düştüğü, Hira Dağı'nın ayın parçaları arasında kaldığı anlatılıyor. Ayrıca Muhammed'in bakın da tanık olun diyerek bu mucize karşısında insanların tanık olması gerektiğinden de bahsediliyor. Sahih-i Müslim'de ayın ikiye bölünmesine ayrılan bir bölümde Babu İnşikakil Kamer'dir bu bölümün ismi. Mucize olarak ayın nasıl bölündüğü uzun uzun anlatılmakta hadislerle birlikte. İlk hadis aynen şöyle.
Peygamber döneminde ay ikiye bölündü ve peygamber tanık olun dedi. Bu hadise öteki hadis kitapları da yer veriyorlar. Buharî olsun, Ahmed İbn Hanbel olsun, hepsini kaynaklarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Zaten değerli arkadaşlar, ben bu konuyla alakalı kısa bir zaman önce bir YouTuber'ın ayın yarılmasını delillendirme garabetiyle alakalı yapmış olduğu videoya getirmiş olduğum reddiyede değinmiştim. Yani böyle akıl mantık dışı komik bir durumun çağımızda ısrarla savunulmaya çalışılmasının, hala savunulmaya çalışılmasının arkasında yatan sebep zaten bu hususun doğrudan Kur'an'da Kamer suresinde geçiyor olmasıdır. Sadece hadislerde geçiyor olsaydı bu kadar kıvranıp durmazlardı. Bu kadar bunu kanıtlamak için türlü türlü saçmalıklar uydurmak zorunda kalmazlardı. Bunun sebebi budur, bunu bilin. Tabii ki biz ona cevap vermiştik ve ne kadar komik savunmalar yapmaya çalıştığını arkadaşın gözler önüne sermiştik. Müslim'deki ikinci hadiste şöyle deniliyor. İbn Mesud'dan aktarılıyor. Biz Mina'da peygamberle birlikte bulunuyorduk. O sırada ay iki parçaya bölündü. Bir parçası dağın arkasına düştü. Öbür parçası da dağın berisinde kaldı ve Muhammed tanık olun dedi. Müslim'deki üçüncü hadiste de ikiye bölünen ayın bir parçası dağın beri yanına düşerken öbür parçasının dağın üstüne dağı örtecek biçimde düştüğü anlatılmakta. Buhari'deki bir hadiste ise Hira Dağı'nın ayın iki parçası arasından göründüğü açıklanmıştır. Fahrettin Razi mucize olarak ayın bölünmesinin mümkün olduğunu ve bunun gerçekleştiğini, bunu hadislerin de anlattığını, tüm Kur'an yorumcularının bu olayın gerçekleştiği görüşünü paylaştıklarını, olayı tevil etmeye, bilime uydurma çabalarına gerek bulunmadığını, buraya dikkat, olayı kıvırmaya, bilime uydurma çabalarına gerek bulunmadığını, mucizeyi mucize olarak kabul etmek gerektiğini yazmakta. Bunu günümüzdeki İslamcılara, reformistlere anlatmak lazım, göstermek lazım. Razi'nin özellikle bu sözünü. Hani onlar bilime uydurmaya çalışıyorlar ya, hani bilim insanının konuyla alakası olmayan bambaşka görüşlerini sanki ayın yarılmasıyla ilgiliymiş gibi sunmaya çalışıyorlar ve olayı bilimsel olarak ispatlamaya çalışıyorlar ya. Ha, Razi diyor ki mucizeler bilimsel olarak ispatlanamaz, bilimsel dayanak sunulamaz. Onlar mucizedir, doğaüstü olaydır, onlara o şekilde inanmak gerekir. İnanıyorsanız inanırsınız, inanmıyorsanız inanmazsınız. Kimisi bunun bilimsel olarak gerçek olmadığını araştırır, görür, bulur, inanmaz. Kimisi bilime gerek duymaz, gerçeği bilmeyi istemez, inanmak ister ve inanmaya devam eder. Bu budur. Evet arkadaşlar, bugün bu hususun üzerinde durmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.